Yerim gel.
Evet arkadaşlar, bugün en sevdiğim
Ağlama lan, niye ağlıyorsun, gel.
insanı izliyoruz.
Sabahtan beri bekledim. Ben görmedim, bana yazmamışsın hiç. Can haber verdi. Niye ağlıyorsun? <laughs> Lan beni de ağlattın ağlama.
Arkadaşlar şunu yapalım.
Allah'ım sana giriyorum.
<laughs> Game Mode sıfıra geç.
Evet arkadaşlar.
Bakalım Arda'da ne gibi tepki artacak. Arda hazır mısın?
Allah'ım.
Okey. Bay Korkusuz iki yüz.
Benim en sevdiğim video barbekü.
Ula.
Allah hoş bak.
Ya.
Şöyle Buğra Özcan. Buğra seni bir yüz blok yukarı alabilir miyiz?
Allah!
<laughs> Tamam o zaman bu adam serverdan çıktığına göre başka bir adam yapabiliriz ve orada gençler kurucuların yetkisini alayım mı?
Al abi kurucular trolleriz.
Allah Allah.
Deop Adanalı abi. Diğeri neydi?
Banlanmazsak iyidir. Abi diğeri Berk.
Deop Berk.
Aynen.
Tamam. Vallahi aldım ikisinin de yetkisini. <laughs> Tamam, trolleyebilirsiniz kurucuları. <laughs>
Server bizi buldu.
Launchlayalım abi biz. Launchlayalım.
Oğlum ne yaptınız kurucuya? Lan ne yaptınız kurucuya?
Kurucu G G abi.
Arkadaşlar
Oğlum adam öldü.
G G kurucu.
Es ist Fallout, Fallout. Ich bin radioaktiv und nicht im Radio, du Peach. Es ist Fallout, Fallout. Fick das Grundgesetz, ich brauch kein Grund, du Keck. Sonny Black ist back und es wird wieder ungerecht.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle server trollere kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler. Yanımda bugün üç tane konuğum var. üç kişi var arkadaşlar. üç tane izleyicim arasında. Yanımda bugün Arda, Buğra ve Eyüp var. Eyüp hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Kurt.
Ne haber?
İyi abi Allah aşkına senden abi.
Arda'ya bakınca gülesim geliyor ama neyse.
Arkadaşlar iki dakika izleyeceğim.
Arkadaşlar bu arada sizler de Discord ben server trollüyordum.
Evet arkadaşlar.
Sıkıldım açıkçası biraz. Biraz da dedim hani sizlerden yanıma böyle birkaç
Geldik. Neyse başlayalım hadi.
kişi alayım. Biraz da komut vereyim bakalım sizler nasıl trolleyeceksiniz. Güzel bir video çıkabilecek mi? Bu arada arkadaşlar bu video sen tam tamına üç bin like bekliyoruz. Eğer bu video üç bin like gelirse cidden server trollerini abartacağız ve aklıma çok güzel şeyler var. Ve bugün de sizler için bazı komutlarımız var. Şimdi ilk başta birinden başlıyorum. Bu arada arkadaşlar Eyüp'ün, Arda'nın ve e, Buğra'nın şu anda O P'si var. Ve gençler chestlerde size üç tane item ayırdım. Bunları alabilirsiniz artık. Gerçi çoğaltmıştım ama neyse. <laughs> Arkadaşlar bu elimizdekiler de geçenki videoda görmüş olduğunuz gibi bu şekilde yarıyor ve bunlar da kullanabiliyor yani. Şimdi beyler e, Arda şu ortaya geç bakalım. İlk komutu sende deneyeceğiz. Şimdi arkadaşlar alt tab yaptım oyunu.
Allah'a ekber.
İlk komutu Arda'ya deneyeceğiz.
Evet arkadaşlar.
Bakalım Arda'ya nasıl bir... Arda Game Mode sıfıra geç.
Allah'ım sana giriyorum.
<laughs> Game Mode sıfıra geç. Bakalım Arda'da ne gibi bir tepki artacak. Arda hazır mı? Şöyle Buğra Özcan. Buğra seni bir yüz blok yukarı alabilir miyiz?
Allah!
<laughs> Komut güzelmiş arkadaşlar. Şimdi başka komut. Oo bak bu en güzeli. Arkadaşlar bu komut en güzeli. Bunu da o zaman Eyüp dedi. Eyüp gel buraya. Oğlum orayı niye doldurmaya çalışıyorsunuz? Troll yapacağız. Siz yıkacaksınız sadece. <laughs> Yapacağız.
Gaza geldim.
Şimdi arkadaşlar sıra burada bir komutumuz daha var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Buğra Game Mode sıfıra geç.
Sıfırdayım abi.
Okey.
Bu ne abi?
<laughs> Güzelmiş değil mi?
Aynen abi.
Arkadaşlar Buğra, Arda ve Eyüp'e ben e, komutları attım. Şimdi server trollüne başlıyoruz. Bu videoya kaç bin like gelsin gençler? Bakın ben üç bin istedim.
üç
beş bin like.
Arttırın.
bin abi.
beş bin like.
Kaç bin?
beş bin.
Bizim ayetimiz var abi.
Tamam beş bin inşallah inşallah gelir. Tamam şimdi arkadaşlar üçünüz de V komutu yani görünmez komuta geçin. Ama elinizde hiçbir şey almayın. Bakın ada ada gezeceğiz. Evet arkadaşlar şu an üçümüz de Vanish komutundayız. Ve elimizde arkadaşlar iki tane trolleyecek item var. Ve onlara da attığım e, komutlar var. Şimdi trollemeye başlayalım. Bu arada arkadaşlar elinize e, blaze çubuğunu ve ateş topunu almayın. En son alacağız bunları. Yoksa elinizdekiler gözüküyor. İfşa oluyorsunuz. Şimdi kimden başlayalım seçin bakalım.
Ahmet'ten başlayalım abi. Herkes öldürüyor.
Ahmet Arslan'da.
Ahmet'ten.
Acil gelsin.
Tamam o zaman T P Ahmet Arslan'a hepiniz gelin bakalım ama uzaklaşın böyle. Yukarı falan çıkın.
Elinize bir şey almayın.
Elinize hiçbir şey almayın, yukarı çıkın böyle. Tamam şimdi buna ne yapalım? Bence ben bir ee, buna T N T şoku yapsam mı ki? Ya da önce bunu bir yirmi blok yukarı atalım mı? Launch işte. Attım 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 yukarı attım. Tamam elli bloktan ölmedi. Şimdi burası sıra sende, yüz blok yap. <laughs> Burası sıra sende.
Aha.
<laughs> Bakalım anlayacak mı adam?
Aha.
Aha, aha geliyor geliyor geliyor. Nerede lan adam?
Adam yok oldu mu?
Oğlum adam yok oldu. <laughs> Kim çekiyor beni diye adam alta bakın, alta alta.
Oha.
<laughs> Ya yeter, kim çekiyor beni? <laughs> Tamam şimdi şimdi sıra Eyüp'te arkadaşlar.
Bir adam da böyle içinden
Eyüp seç birini. Ben T P'lendim. Yap bakalım hadi. Trollü yap. Oğlum adama lan, lan yanıyor adam harbiden. <laughs> Bir daha yapar mısın? Vallahi ama ölmüyor.
şey var abi. Ateş direnci.
O zaman şöyle yapalım mı? Game mode'su.
Çarpalım.
Onu kim yapıyor? Eyüp mi yapıyor? <laughs> Eyüp tamam Eyüp yeter, Eyüp yeter, adam öldü Eyüp. Oğlum bana cani diyorsunuz, adamların ağzına sıçtınız lan. Tamam şimdi T P Chest Boss'a gidelim. T P Chest Boss yazın gençler. Bu arada e, Game Mode bire geçin. Burada Game Mode sıfıra geçiyor otomatik. Arda şimdi sıra sende. Bu adamı öyle bir troll yap ki adını ömrü boyunca unutamazsın.
Abi şimdi buna bir güzel bir çarpalım iyice bir. Adam ne haline geldi beni.
Çarp bakalım hadi. <laughs> Lan tamam yeter, adam öldü lan. <laughs> Tamam şimdi başka bir troll daha yap. O adam o Allah ekber.
Arda sana tavsiye vereyim, tam yerinde böyle blokla uçur bunu.
Enes diyor ki alttan ha ha troll olmadı diyor. Ben şu Enes'e bir ışınlanmak istiyorum sizlerle beraber. Gelin bakalım. Ee, Enes demiş ki şimdi troll olmadı demiş.
Adam kaçtı abi.
Peki Enes'e ne yapabiliriz? Enes'e fake ban atacağım arkadaşlar.
Fake, fake off yapalım abi.
Fake ban Enes Recep. Ee, kötü oynuyorsun. Kötü oynuyorsun.
<laughs> Fake ban Enes Recep. Enes Recep'e fake ban attım arkadaşlar.
Ha.
Bu arada arkadaşlar ban kiç oluyor, yani server'a birazdan yine gelecek, bakalım tepkisi ne olacak. Sizce ne tepki verir?
Kim banladı lan beni?
Bence kim beni anladı diye.
<laughs> Durun bakalım server'a gelsin mi?
Şu an korkuyorum.
O değil de gerçekten banlamış olan.
Ha, geldi abi.
Aa geldi. T P Enes Recep. Ben ışınlandım. Dur bakalım. Korktum diyor. <laughs> Tamam o zaman bu adam server'dan çıktığına göre başka bir adam yapabiliriz ve orada gençler kurucuların yetkisini alayım mı?
Al abi, kurucular trolleriz.
Allah Allah Allah.
Deop Adanalı abi. Diğeri neydi?
Banlanmazsak iyidir. Abi diğeri Berk.
Deop Berk.
Aynen.
Tamam. Vallahi aldım ikisinin de yetkisini. <laughs> Tamam, trolleyebilirsiniz kurucuları.
Server bizi buldu.
Launchlayalım abi biz. Launch, launch.
<laughs> Oğlum ne yaptınız kurucuya? Lan ne yaptınız kurucuya?
Kurucu G G abi.
Oğlum adam öldü. Bu arada arkadaşlar yetkisini aldık. Şu an kurucuyu yanımıza çekelim mi? Dur, gençler herkes Venüs'ten çıksın ve bana T P atsın. T P Adanalı Ravi Bay Doktor. Şimdi bu eski kurucuya biraz bir şeyler yapalım. Bir yanıma çekeyim de önce. Niye? Aa, çektim. Bence bunu bir launchlayalım önce ya. Bekleyin durun, ben şunu bir launchlayayım. Şöyle bir on launch atalım önce. on. Yetti mi? Yetmez. yirmi.
Ne?
Evet.
Yetti mi? Öldü. <laughs>
<laughs>
Abi bak alttan diyor ki Emirhan O P ver diyor. Emirhan'ın da halbuki O P'si yok arkadaşlar. <laughs> Şu anda server bizde. Evet. Şimdi Buğra, Arda ve Eyüp en çok bir serverda ne yapmayı isterdiniz? Şu an kurucusunuz ve size hiç kimse karışmıyor.
Abi bir ev yapardım, evin içine hepsini toplardım, lavla yakardım.
Bana.
Benim aklımda bir fikir var. Kurucuyu fake banla banlayalım mı?
Abi ne koyar he, vallahi yapalım.
Evet. Evet abi banlayalım.
Fake ban Adanalı Vahbi. Ee, açıklamasına da, hatta açıklamaya direkt banlıyorum.
Sen nasıl kurucusun? Sen nasıl kurucusun lan ya?
Banladım lan.
G G.
Diğerini de sen banla. Ee, şey bu aynen Eyüp sen banla. Berk'i de banlayın. Banlayın.
Server bizim lan.
Çabuk banlayın.
Ban Berk.
Banladım.
O da banlandı. <laughs> Herkes akıllı olacak.
<laughs>
Siz de bu arada alttan yazın yazın bir şeyler yazın. <laughs>
Herkes
O alttan bir şey almış. Niye çağırdın doktoru, bay doktoru da şey Adanalı abi demiş birisi. Oğlum bunu kim zıplatıyor?
yoksa ölürsünüz.
Bunu kim troll? <laughs> Eyüp de tamam o zaman şimdi hepinize troll serbest. Ben şu Z kasta fake ban atmak istiyorum arkadaşlar. Z kast. Bunu da banladım. Aa geldi geldi geldi. Kurucu bir daha geldi. Ee, o zaman serveri ele geçirdiler. <laughs> Kes lan. <laughs> Buğra sen yap istersen.
Kes.
Burada burada yap.
Slash T P al.
Tamam herkes geldi şöyle.
Yaptım abi.
Tamam hadi bakalım. Şimdi istediğiniz gibi trollemekle özgürsünüz. Ben biraz alev manyağı yapacağım böyle. <laughs>
Öldüler.
Server artık bizimdir lan.
Peki şimdi şöyle bir şey yapacağız sizde. Bekleyin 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 şimdi. Şimdi siz kurucuları falan trollediniz değil mi gençler?
Evet abi.
Evet abi.
Güzel miydi peki? Hoşunuza gitti mi?
Evet.
Efsaneydi.
Vallahi değil. Ama cidden doğru söyle.
Kapatma oyunu. Abi server'ı kapatacağım dedim, kapatmayın ne olur diyor.
Olsun çok gitti.
Vallahi.
Vallahi abi.
Bayağı bir uçurayım ya.
Arkadaşlar şimdi Bay Korkusuz Arda, X X bilmem Pro Gaming Eyüp ve Buğra'ya güzel bir troll hazırladım. Beyler şimdiden geçmiş olsun. Allah'a emanet olun.
Bizim günahımız neydi abi?
Bir dakika, yanlış komutu yazdım. <laughs> Sizin günahınızı artık bilmiyorum.
Allah.
Ee, o kadar server'ı trollediniz. Oyuncuları trollediniz.
Ay.
Bir de bakalım.
Artık kurucu banladık.
Bir de bakalım trollenince ne hissedeceğiz. Şimdi üçünüzün de game modu ve herhangi bir e, itemi yok. Bu arada ben game mode bire geçeyim, bana vuramayın da.
Yok.
Şimdi sizi nasıl öldüreyim ben? Sizi, şimdi sizi ben nasıl öldüreyim onu düşünüyorum. Size çok pis bir şeyler yapmam lazım. Çok sinir oldum size.
Direkt işkence yapmadan öldür abi, acı çekmeyelim.
Acı çekmek istemiyorsunuz mu?
Abi kırbaç.
Hayır, önce acı çekmeniz lazım da bu arada ben fly komutuna niye geçemiyorum? Şöyle bir game mode bir yazayım. Heh, geçebilmem lazım lan. Niye geçemiyorum?
Evet arkadaşlar, üç tane video izleyeceğim.
Neyse ben de size birlikte patlayacağım. Sıkıntı yok.
Patlıyoruz gençler.
Patlamaya hazır mısın?
Tabii.
<laughs>
<laughs> Bakın burada ne var?
Ana!
<laughs> Bitti mi?
Sonradan çaktım abi ya.
Hayır.
<laughs> Ay.
Bitmedi. T P. Şimdi tekrar buraya gelin abicim. Gelin gelin gelin. Daha acısını çıkartacağım bunu. Hiç merak etmeyin siz.
Abi altüstü kurucuyu banladık, ne yaptık sanki?
Arkadaşlar bu arada siz de güzel bir like atın. Kurucuyu ban, altı üstü kurucuyu banladınız.
Ay bir kırıcı var.
Adam serverda item istiyor lan. Adam serverda. Bu arada şu an tek yetkili benim serverda. Şimdi Arda sen ee, bak bana bir şöyle gözlerimin böyle dibine gir.
<laughs>
Hepiniz Arda'ya bakın. Arda sen de bana bak. Üçten geri say.
Sayım.
<laughs> Saymana gerek kalmadı. Şimdi ee, Buğra seni nasıl öldürsek? Hmm. Buğra. Aa pardon bir dakika.
Ne?
Eyüp sen birini lavla mı öldürecektin?
Abi yanlış.
Yo.
Buğra. Güzel miymiş lav banyo? Oğlum Buğra da öldü lan. Ya Buğra sana farklı troll yapacaktım ben ya.
Arada ben kaynadım abi.
<laughs> Abi Buğra da öldü.
Aynen.
Neyse şöyle T P Bay Korkusuz yazalım arkadaşlar.
Ben ne lan?
Ee, Game Mode bire geçelim şöyle. Şimdi gençler daha bitmedi. Sizlere ufak bir trollüm daha var. Bu bayağı bir troll olacak hem de. Dur dur bekle. Kurucu Bey. Size yetkinizi iade ediyorum. Lan yapmayın lütfen diyor. Lan bir şey yapmayacağız tamam. <laughs> O P Adanalı Mafya. Verdim. Ee, suçlular Bay Korkusuz, X X Fire, e, Pro X e, ve Buğra Özcan.
Evet.
Bunlara bir troll yapmanızı istiyorum.
T P Bay Korkusuz. Arda ilk senden başladı.
Abi sen yap, onlar yapmasın.
Hayır bakalım ne yapacak sana. <laughs> Suçlu bu. Gel lan buraya. Gel buraya. Kaçmak yok, gel buraya. Gel buraya. <laughs> Kaçış yok. Kaçış yok. Bakalım sana ne yapacak. Bence güzel bir troll yaparız.
Abi Herobrine var.
Herobrine! Oğlum Herobrine çıkarttı. Vallahi ben de korktum. Oha ne yaptı lan? Herobrine'i saldırttı. <laughs> Arda kaç, Arda kaç, Arda kaç. Arda kaç, Arda.
Adam şimdi Herobrine sandı.
<laughs> Oha.
Öldüm abi.
Şimdi T P Buğra. Ee, bu da suçlu.
Aha.
Buğra bakalım sana ne yapacak?
Şuna.
<laughs>
Abi vallahi ben yapmadım.
Herobrine. <laughs> Oğlum adam Herobrine getirdi sen.
Hayırdır lan, hayırdır lan, hayırdır lan.
Bu ne lan?
Hayırdır oğlum. Allah, Allah ekber.
Allah.
Lan!
<laughs>
Bu arada arkadaşlar Herobrine benim en yakın arkadaşımdır. Haberiniz olsun.
Doğru.
Neyse gençler, umarım trolü beğenmişsinizdir. Bence güzel bir troll oldu. Birazcık kanserlendik gibi bir şey ama gençler siz videodan keyif
Arkadaşlar siz de videomuzu beğenmişsinizdir. Siz videodan keyif aldınız mı? Ee, keyif aldıysanız like atın. Keyif almadıysanız dislike atın. Benim için fark etmiyor. Yeter ki eğlenin. Görüşürüz. Bay bay.
He? Çay yapayım mı?